Nehir, nasılsın?
İyiyim.
Kaç yaşındasın Nehir?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Tamam.
Aa, arkadaşlar, biz size merhaba demeyi unuttuk.
Evet arkadaşlar, her zaman merhaba diyerek başladık ama bu sefer daha farklı başladık. Değişiklik olsun. Azra'cığım, bugün ne yapacaksın? Arkadaşlara söylemek ister misin?
Evet, ben bugün kumdan kale yapacağım. Ben de yemek yapacağım.
Evet Azra. Evet, Nehir yemek yapıyor. Gördüğünüz gibi.
Benim yemeğim harika.
Bazen kıvamı tutmuyor.
Ben hem ıslak kum, suyla ıslattım daha doğrusu.
Evet, Azra biraz karıştırdı kumunu.
Hem de kuru kum.
Şimdi Azra'cığım deneyelim.
Şimdi bir tane tabak alalım. Öyle koymuyorum ben. Böyle tencerenin üzerine böyle koyuyorum.
Tamam.
Daha basit oluyor. Ya da ben şöyle yapacağım.
Evet, bakalım oluyor. Çok güzel oldu. Nehir'in de yemeği çok güzel gözüküyor. Ocağa koyalım mı Nehir yemeğini?
Hayır, daha yapacağım, malzemeleri var.
He, malzemeleri varmış.
Hocam şurada dursun.
Tamam, ocak orada dursun. Azra, sen de istiyorsan bu arada bir tane daha yapabilirsin.
Evet, ben de bir tane yapıyorum.
Yap bakalım. Arkadaşlar, Azra bu sırada bir tane daha yaptı. Gördüğünüz gibi. Nehir'in de yemeği olmaya başladı. Ben onu ocağa koyayım. Ayarlayayım. Açıyorum ocağı.
Aa, gelmiyor. Biraz mor şöyle yapayım.
Evet. Neyse ki bir tane yaptık.
Bence biraz kakao
Nehir'in de yemeği oldu.
Ben daha birazcık malzemelerden katacağım.
Evet, malzeme koymuş içine.
Kakao.
Azra'cığım artık sen de yap. Arkadaşlar, siz ne gibi oyunları seversiniz?
Seversiniz? Mesela kumdan kale yapmayı sever misiniz? Ben saklambaç oynamayı, kumdan kale yapmayı, tenceremle oynamayı çok severim.
Evet arkadaşlar. Neyse Azra'cığım, artık olmuyorsa yapacak bir şey yok. Tamam mı?
Evet.
Neyse, bir tane yaptık.
Tamam.
Biz bunu biraz süsleyelim. Üzerine kumlar koyalım.
Yine harika oluyor.
Neyse ki ilk yapışımızda başarılı olduk ama bazen işte olamıyoruz arkadaşlar. Nehir'in de yemeği oldu.
Aa, bakın şöyle bir süs koydum.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, arkadaşlarınızı tavsiye etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Sevgilerle kalın.